Şey görünmeye yani e, o şey ekrana yansıttığın ya da insanlara yansıttığın, seni sevenlere yansıttığın, seyircine, izleyicine fark etmez.
Tabii onun bir duruşu var ya, duruş. Tabii. Hep seni güçlü görmek istiyorlar yani bir kere izleyici.
Seni bir kere hep güzel, hep e, şık, hep e, hayatını da iyi görmek istiyorlar. Çünkü seni öyle seviyorlar.
Evet.
Seni şimdi mağdur edebiyatı bazı insanlarda işe yarar ama burada değil.
Değil.
Bu böyle bir şey değil.
Starsan değil. Kayıplar da verebilirsin, kötü günler de geçirebilirsin. Kötü anlar, kötü e, ilişki tecrübeleri de yaşayabilirsin ama her zaman güçlü durmayı gerektiriyor star olmak.
Kesinlikle.
E, en ufacık bir şeyde e, dağıldığında ama zaman bitti. Ki çok üst üste kötü şeyler yaşadı.
Evet.
Sağlık problemleri, kötü giden bir evlilik, maddi borçlar vesaire vesaire. Hepimiz farkındayız bunun.
Hayır bir de şimdi böyle bir
Ama bir de dillendirdi mi sürekli?
ünlüler arasında son dönemlerde bu konu bak çok gündeme geliyor. Emine Sandal'la Mustafa, Emine Sandal değil artık da Emine ile Mustafa Sandal arasındaki nafaka durumu. Cem Yılmaz'la Ahu Yağtu arasındaki nafaka durumu. Yani nafaka konusunu çok konuşuyoruz. Zaten erkeklerin en büyük isyanı bu nafaka konusunda.
Evet.
Özellikle çalışanlara nafaka ödemek istemiyorlar. Çok da haklılar bence bazı yerlerde. Eğer tabii ki karşı tarafa bir şiddet uyguladıysanız, hayatını mahvedecek şeyler yaptıysanız o zaman sonuna kadar ödeyin. Ama erkekler hayatına devam edemiyor.
Peki şimdi ortada çocuk yok ya Figen, değil mi? Kadın mesela gitmiş ülkesinde yaşıyor, hayatına başkaları giriyor ediyor. Bu adam daha kaç sene ne kadar daha ödeyecek bu nafakayı? Ne zaman son bulacak bu nafaka mevzusu?
Ya şöyle bir şey, eğer bu erkeklerdeki, erkeklerin zaten en büyük isyanı da bu, meclise sürekli bu konu gitti.
Ne olması lazım?
Buradan da tekrar tekrar söylüyoruz.
Çok da haklılar ya.
Ee, ama e, haklılar.
Evet.
Çünkü adam diyor ki istemek istemiyorum ömür boyu para.
Ömür billah para mı ödeyecek yani?
Çünkü tekrar yuva kurmak istediğinde erkek hem oraya hem buraya para akıtması gerekiyor.
Evet. Evet.
Erkek, şimdi diyoruz ya kadın erkek eşitliği var.
Şimdi Serdar'ın da belki hayatına biri girecek.
Kardeşim burada yok mesela. Niye yok? Niye yok mesela burada?
Olması lazım.
Yani her şeyde bağırıyoruz, çağırıyoruz. Ha ama diyorum bak, kadını çalıştırmamıştır.
Mesela çocukta anlarım ama çocuğun tabii çocuğun masrafı var. O da, onun da çocuğu ödeyecek.
Tamam, çocuklarına bakmak zorunda.
Evet ama çocuk yok burada.
Çocuklar küçükse, kadın çalışamıyorsa yine bakmak zorunda. Bunun belli kriterleri olması lazım ama sadece hakikaten nafaka yüzünden evlilik yapmayıp sevgilisi olan insanlar var. Yani bir erkek için düşünüyorum ne kadar sinir bozucu bir şey.
Çok.
Düşünsene.
Ya bitti ilişkim, kurtulamıyorum, hala ödeyeceğim de ödeyeceğim.
Niye ödüyorsun? Yani niye ödüyorsun mesela? Niye ödüyorsun değil mi?
Niye ödeyeyim ya? Çalışsın, o da benim gibi çalışsın, kazansın.
Ya sadece sekiz aylık evlilik yapmış, bitirmiş. Geçen gün bak bir yolda gelirken e, an, din, anlattılar.
Evet ya. Vallahi deli para kazandı burada ama Chloe.
Anlattılar.
Kazandı yani.
Ee, ondan sonra kadının istediği tazminatlar çok yani.
Evet.
Çok, böyle bir şey yok. Yani sanki nafaka almak için evlenmiş, boşanmış gibi gözüküyor.
Ya adam konserlerinde isim geçirmeden zaten diyor ki hay diyor ben evlenen diyor aklım diyor neredeymiş benim diyor falan, artık yani o kadar sinirli ki bu duruma.
Düşünebiliyor musun? Hayır zaten.
Evlendiği güne lanet eder bir hale gelmiş. Bütün konserlerinde e, arada böyle isyanlı şarkıları vardır ya, hani atarlı şarkıları vardır, güzel güzel laf sokar Serdar.
Her öyle şarkının sonunda e, laf e, Chloe'ye vuruluyor.
Evet maalesef yani olsa zaten verir adam, ne yapsın.
Haklı adam ne yapsın?
Pekala şimdi.